Merhaba, bu videoda size OnePlus on beşte WhatsApp yedeğini nasıl geri yükleyeceğinizi göstereceğim. Tamam ama WhatsApp'ı başlatmadan önce ayarları açalım ve burada aşağıya doğru kaydırırken Google altında daha önce yedekleme oluştururken seçtiğimiz aynı Google hesabına giriş yaptığımızdan emin olalım. Çünkü yanlış hesaba giriş yaparsanız sohbetlerinizi bu kadar kolay bir şekilde geri yükleme imkanınız olmaz. Bunu unutmayın ve hesabın doğru olduğundan emin olun. Şimdi WhatsApp'ımızı açabiliriz. Dilinizi seçin ve kabul et ve devam ete tıklayın. Bize bildirim göndermesine izin vermek için izin vere tıklayabiliriz ve şimdi bu çubuğa telefon numaramızı yazmamız gerekiyor. Bunu otomatik olarak yapmak istiyorsanız numaram neye tıklayın, devam ete tıklayın, izin vere tıklayın ve gördüğünüz gibi numara otomatik olarak kopyalandı. Şimdi ileriye tıklamamız gerekiyor ve ayrıca bu telefon numarasını da doğrulamamız gerekiyor. İki yöntemden birini kullanarak S M S mesajındaki kodu kullanabiliriz ya da cevapsız çağrı fonksiyonunu seçebiliriz. Ben her zaman ikincisini seçiyorum çünkü bana göre çok daha hızlı çalışıyor ve daha pratik, daha rahat. Ayrıca otomatik olarak seçildiğini de görebilirsiniz. Bu yüzden devam ete tıklamak istiyorum. Eğer başka bir şekilde doğrulamak isterseniz şimdi ikinci butona tıklayın, ardından izin vere tıklayın. Şimdi aramayı beklememiz gerekiyor. Tamam, otomatik olarak doğrulandı. Doğrulama tamam. Şimdi devam ete tıklamamız gerekiyor. Her şey için izin ver diyoruz. Ve şimdi yedekten geri yükleyi seçiyoruz. Unutmayın, eğer şu anda devam ete tıklamazsanız o yedek katmanını geri yükleme şansınız olmayacak. Yani bunu yapabilmek için tek şansımız bu. O yüzden devam ete tıklayalım. Ve şimdi işlem. Aşağıda işlem başladı. Şu anda yedeğimizi geri yüklediğimiz hesabı görebiliyoruz. Ve bu OnePlus cihazında ayarlarda size gösterdiğimle aynı Google hesabı. Şimdi ileriye tıklayın. Burada isterseniz adınızı değiştirebilir ve profil fotoğrafınızı da güncelleyebilirsiniz. Sonra ileriye tıklayın. Ve şimdi WhatsApp'ımızı kullanmaya hazırız. Şöyle bir bakalım. Tüm mesajlar, fotoğraflar ve videolar dahil olmak üzere başarıyla geri yüklendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen destek için abone olmayı unutmayın.